Gambare gambare.
頑張れよ。
頑張れ。
Bir gün döner devran sizi görürüm ben aynen. Aynen. Biz kötüyüz aynen. Biz kötüyüz aynen.
Hey, hani ya da benim elli gram pastırmam, bastırmam. Konyalı'dan başkasına bastırmam. Hop hop Konyalım yürü, yürü yavrum yürü. Fistanını
Never wanna see you and I never wanna meet you again. One thing, when you're angry, you're a jerk and then you treat me like I'm worth nothing.
Deep throat with her lips on my whistle. Come give me a tune. Deep throat when she blows my flute.
Sonra saçıma dokundu. Ben de ayağa kalktım. Sonra tahtanın önünde biz dövüşmeye başladık. Ama bildiğiniz gibi kız kavgası değil yani. Resmen tekme tokat girmeye başladık birbirimize. Ama ben onun tekmelerini engelleyebiliyordum. Onun boyu benden kısa olduğu için tekme falan atamıyordu. Böyle tutuyordum onu, engelliyordum. Saçıma da uzanamıyordu boyu kısa olduğu için. Elini saçıma uzatmaya çalışıyordu ama bir anda elini tutuyordum. O yüzden vuramıyordu bana. Bir güzel dövdüm onu yani diyebilirim.
Bu ne?